Murat abi, ilk tur play-in maçları oynandı. Yedinciler belli oldu. Sekizincilerse bugün oynanan maçlarla belli olacak. Ee, Clippers Timberwolves karşısında önde götürdüğü maçı aslında yüz dokuz yüz dört kaybetti. Oradan başlayalım. Timberwolves'daki sevinç görüntüleri bayağı internete düştü ve tartışıldı. Ben normal buldum. Siz maçı da değerlendirin.
Ya, ya biraz abartı buldum.
Abartı tabii ama yani
Ama yani Patrick Beverley'i de hepsini organize ediyor.
tanıyoruz, biliyoruz.
<laughs> Ya şimdi şöyle, Minnesota açısından bence e, sevindirici, Clippers açısından şaşırtıcı olan Karl Anthony Towns'un bu kadar kötü oynadığı, altı faulle oyun dışı kaldığı bir maçta on sayı öndesin son çeyreğin ortasında ve maçı bitiremiyorsun.
Ne? Maçta. De.
Ama işte orada yani şimdi Patrick Beverley kendi takım arkadaşları hariç hiç kimse sevmez.
Kesinlikle.
Ama iki tane topa hamle yaptı orada. En kritik yerde. Ya ölümüne oynuyor. Yani mesela onu seyrettiğin zaman Chicago sokaklarından çıktığı her halinden belli oluyor.
Belli. Ne varsa onu veriyor. Yani daha fazlası yok Patrick Beverley'de.
Kesinlikle ondan zaten Clippers'a çok kızgın. Jimmy Butler'ın yapamadığını da yaptı burada.
Ha, takıma karakteri aşılama.
Takımı yukarı çekmeyi başardı. Yani Cat bir daha bu kadar kötü oynar mı zannetmiyorum.
Bu arada Murat abi sizin tahmininiz tuttu. Geçen hafta bu maça tahmin yürütmüştük. Ben Clippers, siz Timberwolves demiştiniz.
Ya e, Clippers'da çok iyi bir sezon geçirdi eksiklere rağmen. Ty Lue adı geçmedi ama N B A'in iyi koçlarından.
O da
Ama yani Beverley'nin elinde, ki ben Cat'in bu kadar kötü de oynayacağını düşünmüyordum.
tahmin edemezdiniz tabii.
Yani D'Angelo Russell, Anthony Edwards, Cat bu onları uçurur diye tahmin ettim. Biri çakıldı, ikisi uçtu. Edwards çok iyi oynadı. Ama e, Minnesota'yla yedi olarak Memphis olsam eşleş, eşleşmek istemem abi.
Eşleşmeleri de konuşacağız. Ben de istemem. Ee, Clippers'a gelince ben de işte Paul George'un dönmesi e, takımı yukarıya taşıyacak diye bekliyordum. Ve de e, yani Paul George çok da iyi oynadı ama Paul George da her zaman hayal kırıklığı yaratan süper yıldız rolü oldu. Yani takımı hep kuyruğuna kadar getirip yüzüp yüzüp sonunda e, bitiremeyen bir süper yıldız e, kimliği oluştu.
İşte o Batman değil.
Robin olduğunun bir kez daha kanıtı oldu bu maç açıkçası. Yani Kawhi Leonard e, olsa, Paul George olmasa Kawhi Leonard o maçı büyük ihtimalle bitirirdi.
Vegas'ta iddia var değil mi? Simmons mı, Kawhi Leonard mı <laughs> daha çabuk dönecek?
Kawhi mi ilk ilk <laughs> ilk kim oynayacak diye Simmons oynayacak diyorlar. Bakalım göreceğiz ama görmeden de inanmıyorum.
Ya <laughs> görmeden inanmam ya.
Ee, Ty Lue evet bu Clippers'ı taşıdı. Ee, ama şimdi ne yazık ki Clippers Pelicans'ı da konuşacağız o maçta. Kaz- kazananı Suns'la eşleşip çok uzun bir yolculuğa sahip olmayacak gibi gözüküyor. Ee, diğer maça geçelim abi. Orada da Brooklyn
Yani şimdi
Kyrie'nin Kyrie'nin müthiş bir performansıyla Cavaliers'ı yüz on beş yüz sekiz yendi ve yedinci oldu.
yani şimdi Celtics'in e, kaçma fırsatı varken Nets'ten kaçmaması, Memphis'i deplasmanda son maçta yenmesi, Milwaukee öyle yapmadı mesela. Milwaukee hepsini oturttu.
Hepsini oturttu.
yedi saniyede e, Jrue Holiday oynattı.
İşte o bahsettiğiniz, o demin bahsettiğiniz Boston gömleği, Boston karakteri bunu gerektirdiği için bunu yaptı.
Ha. Hı, aynen işte. Ben de onu söyleyecektim. Şimdi e, Robert Williams the third olsa dört bir Celtics derim veya dört iki.
Onu konuşacağız. <laughs> Brooklyn
Yok, kesinlikle derim. Çünkü şu bir gerçek ki e, inanılmaz iki tane süper yıldızı var. Ama bu maçta da gördük. Andre Drummond oyunda değilken veya Andre Drummond switch yaptığı zaman bütün gün oradan o pasları indirip indirip e, sayı buluyorduk Cleveland.
istediğini
E, şimdi kırk iki dakika, kırk iki dakika ne kadar gidecek?
ne kadar gider?
Celtics'in çok fazla geniş bir rotasyonu yok.
Yok.
Yani taze kanı üstüne atıp iyice yıprata, yıpratma şeyi zor. Ama Kyrie ile Durant'in onda onla başladığı ve Nets'in kırk sayı attığı bir ilk çeyrekten sonra e, bu takımın ne kadar tehlikeli olduğunu, e, hatta Harden'ın gönderilmesinin ne kadar doğru olduğunu, hatta Simmons'ın gelmemesini ben almam.
Bitti zaten. Olduğunu. Ben de almam.
Yani hiç ot ha üç sıfır öndesin Boston'a karşı, döndü dördüncü maç öyle diyorlar. Yani biraz oynasın ama kritik bir maçta daha önce hiç birlikte oynamamış playoff.
Oynasın.
Celtics rakip. Yani
Bir kere ne, onu bir sonraki konumuzda playoff'ları konuşurken yine gireriz Murat abi ama ben de katılıyorum size. Clippers Pelicans'la oynayacak. Cavs de Hawks'la oynayacak. sekizinci belli olacak. Buradan bu eşleşmelerden beklentileriniz kimlerin katılması?
yani şimdi tabii e, C J McCollum'dan sonra
Zion'ın da hali hiç iyi gözükmüyordu yine. Isınma, ısınmaya çıkıp yine kilo alıp gelmiş.
valla ben ben ondan çok umutlu değilim abi.
Bitti bence de.
Onun çevresi de iyi bir çevre değil. Yani onu e, challenge eden bir çevre değil.
Üvey babası üvey babası kontrolleri elinde tutuyormuş. O da çok yanlış yönlendiriyor diyorlar.
Al işte. Yani. E, valla Şey beni çok şaşırttı bir kere, onu söyleyeyim. Lama, LaMelo Ball.
Hı hı.
Geçen sene Indiana'dan sonra yine e, feci bir play-in maçı. Yani şimdi babası itiraz edecek ama akla şu geliyor. Yani all show and no ball mu bu? Yani ama
İlki olduğunda çaylak diyorsunuz. İkincisi olduğunda bir dakika diyorsunuz. Üçüncüsü olursa bu arkadaş baskı altında oynayamıyor ya döner.
bir daha olursa zaten geçmiş olsun. Trae Young inanılmaz oynadı.
O da tam tersi. Baskı olduğu zaman ha.
Feci başladı. on ikide üç ile mi ne başladı? Ama o on ikide üç ile oynarken altmış sayı attılar. İlk yarı.
Zaten Hawks'u geçen sene tehlikeli yapan oydu.
Yani bence şey çıkacak, Hawks çıkacak bana sorarsan. Ee, çünkü hakikaten yani Trae Young başka e, bir seviyede oynuyor şey arttıkça.
Bence de.
Öbür taraftan da yani New Orleans diyorum ben.
Clippers yenilecek diyorsunuz yine üst üste. Valla ben ee, Clippers kazanır artık diyorum. <laughs> Artık bir zahmet kazansın diyorum Clippers'a.
Abi Valanciunas falan çok iyi oynuyor.
Ama New Orleans'da New Orleans'da yakalanan hava hakikaten e, güzel bir hava. Bunu Zion'un bozmaması da hem Zion açısından hem de Clippers, e, Pelicans açısından önemli. Çünkü e, McCollum'un katılmasıyla beraber bir pozitif ivme yakaladı hakikaten New Orleans ve New Orleans'ın ne kadar spor şehri olduğunu Saints'i takip edenler de, Amerikan futbolunu takip edenler de görebilir. O yüzden o hava yakalanırsa hakikaten keyifli izlemesi, keyifli bir takım ortaya çıkabilir. Diğer tarafta bence e, düşüşte bir takımla yükselişte bir takım karşılaşıyor. E, Cavaliers bu sene beklenenin üzerinde bir performans sergileyerek başladı ama son düzlükte hem sakatlıklar hem de nefeslerinin yetmediğini görüyoruz ve aşağı doğru giden bir e, Cavaliers var.
Yani Jarrett Allen sakatlandıktan sonra o da büyük şey.
Evet.
Yani guardları bir şekilde telafi ettiler ama
Jarrett Allen'ın ne kadar önemli olduğunu gördük. Jarrett Allen'ın ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. O yüzden ben de Hawks'un e, kalacağını düşünüyorum. E, sonra da keyifli bir playoff serisi bizleri bekliyor her iki tarafta.
çok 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 güzel maçlar var. Bu arada Pops'ın da belki son maçı ama terslemiş e, soruyu soranı yine port yeri değil diye.
Pops'ın da evet son maçı. E, o, onu bekliyoruz zaten.
Ama şöyle bir şey şöyle bir şey çıkardım. O bir demecini okumuştum. Benden sonra gelecek kişiye ben e, boş bir tabak bırakmayacağım diye.
Takım bırakmak istem.
E, evet playoff'a kalamadılar ama Dejounte Murray yirmi beş, Devin Vassell yirmi bir, Jakob Poeltl yirmi altı, Keldon Johnson yirmi iki, Zach Collins, ondan artık iyice umutsuzluğa kapılmaya başladım, yirmi dört, Lonnie Walker yirmi beş.
Bir sene daha kalıp bunları tam pişirip normal bir playoff yapabilirse, çünkü draftte şansları yaver giderse, biraz yukarılarda da çekerlerse ondan sonra bence bırakmasın, onu, onu söylemeye çalışıyorum.
Verirse seçebilirler. Artık ben Murat abi Popovich'in sekizincilik dokuzunculuk için oynamasına gönlüm el vermiyor.
Ama oyuncu yetiştirmesi çok güzel.
Çok önemli. Tabii ki çok önemli.
O da bak karakter işte. Sen Celtics karakteri dedin.
Tabii, tabii o muazzam bir karakter. Şu anda işte N B A'deki o işte Pat Riley olsun, Popovich olsun, bunlar sembol ve simge isimler. Popovich bıraksa bile Spurs organizasyonunun içinde başka bir rolde yer alması gerekiyor kesinlikle.
En çok ama işte bak karakter nerede var biliyor musun? En çok galibiyeti aldım. Galibiyet yüzdesini daha düşürmeyeyim. Hadi bana eyvallah.
Tabii öyle düşünmek
Yerine ya benden sonra gelene de bir şeyler bırakalım.
bırakayım. Zaten öyle söylüyor ve muazzam bir karakter olduğunu da e, biliyoruz. Bakalım ne yapacak, o da çok yakın zamanda belli olur diyelim ve doğudaki eşleşmelere geçelim.